Merhabalar herkese. Kadın hayatında çok önemli dönüm noktaları var. Ergenlik gibi, gebelik gibi ve bunlardan bir tanesi de menopoz. E, menopoz da gerçekten bir geçiş dönemi ve doğru planlandığında, yardım alındığında aslında çok da kolay olabilen ve sonraki yaşamınızdaki kaliteyi arttıran bir dönem ya da yapacağınız hatalarla menopoz sonrası dönemde yaşam kaliteniz azalabiliyor. Pek çok hastalığa davetiye çıkartabiliyorsunuz. Aslında basit önlemlerle, basit muayenelerle siz birçok hastalığı önleyebilir ya da erteleyebilirsiniz bu dönemde. Bu dönem sonrasında maalesef bazı kanser hastalıkları artıyor. Özellikle jinekolojik olarak bizim alanımızda da bazı kanserleri daha sık görüyoruz. Meme kanseri gibi, rahim kanseri gibi, rahim ağzı kanseri gibi ya da yumurtalık kanseri gibi. Daha çok bu dönemlerde görebiliyoruz. Ama şanslıyız ki elimizde imkan var ve bu hastalıkları çok daha erken aşamada yakalayıp ölümcül safhaya varmadan sadece basit ameliyatlarla önleyebileceğimiz dönemlerde yakalayabiliyoruz. Ve gene bu menopozal geçiş döneminde kadınların birçoğu kemik erimesi, cilt yaşlanması, vajinal kuruluk ve ilişkide zorlanma ve idrar kaçırması gibi pek çok nedenle hekime başvurabiliyorlar. Başlangıç seviyesinde çok da etkili tedaviler sunabileceğimiz bu şikayetler için geç kalındığı zaman pek yararımız olmayabiliyor. Bugün aslında birçok hormon replasman tedavisiyle vücutta artık üretilmeyen hormonları yerine koyabiliyor ve böylece yaşlanma sürecini biraz yavaşlatabiliyoruz ve o dönemdeki belirtileri azaltabiliyoruz. Tabii burada korkulan noktalardan bir tanesi bu hormonların özellikle meme kanseriyle ilişkisi ama uygun tedaviler erken dönemde başlandığı zaman bu ilişkide yok denecek kadar az aslında doğru hastalarda kullanıldığı zaman. Bizim kadın doğum hekimleri olarak tavsiyemiz menopoz dönemindeki kadınlarımızın en az yılda bir kez bizleri ziyaret etmesi. Şimdi bu videoyu ben izliyorum ama menopozda değilim diyen kadınlar da olacaktır. Bizim sizlerden ricamız ellerinden tutup gerekirse onları muayeneler için kadın doğum hekiminize götürmeniz. Onlar sizi dokuz ay boyunca sağlıklı olabilmeniz için karınlarında taşıdılar. Şimdi sıra sizde. Belki de onlara daha uzun ve daha konforlu bir yaşam sağlayacak bir muayene için onları harekete geçirmeniz gerekiyor. Görüşmek üzere.